Fektuluhum, siz de mukabele ediniz, onları öldürünüz. Kezalike cezaul kafirin. Kafirlere ceza bu şekilde Cenab-ı Hak emretmiştir. Fe in intehev, eğer mukatileden vazgeçtilerse, emin, yani teslim oldularsa, o vakit fe innallaha gafurun rahim. Allah Celle Celaluhu mübalağa ile mağfiret sahibidir, merhamet sahibidir. Siz de mukatele etmeyiniz. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun. Muharebe ediniz ki fitne Mekke'de kalmasın. Hatta yekûne dinu lillah. Bütün din halis Allah'ın olsun. Yalnız Allah'a ibadet etsinler. Fe in intehev, eğer şirkten vazgeçtilerse, tecavüzden vazgeçtilerse, فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Tecavüz, harp zalimlere karşı olur. O vakit onlar zalimler meyanından çıkıyorlar. Geldiler, niyet ettiler, sonra peşiman oldular, teslim oldular. Teslim olduktan sonra zulümden vazgeçtiler. Mukatele zalimlere olur. Vazgeçmedilerse harbe devam edersiniz. Eşşehrul haramu bişşehril haram. Şehrül haramdır, Zilhicce'dir, haramdır orada muharebe. Onlara haram, onlar haram irtikab etti, siz de yaparsınız ona mukabele. Vel hurumatu kısasun. Diğer hurumat Mekke'de tecavüz etmeyi doğru değildir. Birçok ahval haramdır. Onlar haramı irtikab ettikten sonra, size hücum ettikten sonra siz de onlara hücum edersiniz. فَمَنِ اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ. فَمَنْ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ, her kim ki size tecavüz ederse فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ, siz de ona karşı geliniz ama fazla değil, بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ, size tecavüz ettiği miktar fazla bir katliamlar değildir. Evvela kadınlara, çocuklara, ihtiyarlara yok. Size karşı olanlar, gelenler de eğer vazgeçtilerse yine affediniz. Eğer geçmedilerse siz de mukabele ediniz ama onların yaptığı kadar yapınız. وَاتَّقُوا اللّٰهَ, Allah'tan korkunuz bütün muamelelerinizde. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Biliniz ki Allah'ın yardımı, avni yardımı müttaki olanlarladır. Allah'ın yardımı, Allah'ın nusreti, Allah'ın inayeti Allah'tan korkanlaradır. Allah'tan korku mu kıyamette la havfun aleykum ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dünyada Allah'tan korkmayan ahirette Allah'tan korksun. Dünyada ahireti için mahzun olmayan ahirette mahzun olur. Dünyada Allah'tan korkan ahirette havf yok. La havfun aleyhim. Dünyada düşünmüş halini tevbe ve istiğfar etmiş, mahzun olmuş mu günahlarına? Ahirette huzun yok. Onun için la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyurmuştur.
Böyle muharebeye başladığınız zaman başlayınız diyor ya ve enfiku fi sebilillah, malinizi Allah'ın yolunda infak ediniz. Ve la tulqu bi eydikum, yani muharebeye emretti ya Allah, elbette muharebenin levazımatı ister, yemek içmek ister, silah ister, mali orada sarf ediniz. Ve enfiku fi sebilillah, Allah'ın yolunda mali infak ediniz, tutmayınız. Ve la tulqu bi eydikum ile tehlike, kendi eliyle kendini tehlikeye atmayınız. Siz mali tutarsanız, kendinizi de cevanet gelip de muharebe etmezseniz, kendini tehlikeye atmış olursunuz. Düşman galip olur, muvaffak olur, sizi mağlup eder, helak eder. Ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ey Müslümanlar! A'malinizde, ahlakınızda, nefekanızda, enva ibadette ihsan ile muamele ediniz. Allah muhsin olanları sever. İhsan, lügat itibariyle iyilik yapmak. İyilik her suretle olur. Bir adamın kalbini teltif etmek, mal vermek, para vermek, iyilik yapmak, işini görmek hepsi iyiliktir. Lisan-ı şeriatte de Allahu Teala'yı görür gibi ibadet etmek. Her iki de murattır. Allah muhsinleri sever. O mevzu bitti. Şimdi hac bahsidir, tamam ediyor. Ve etimmul hacce vel umrete. Hac umreyi tamam ediniz. Lillahi halis Allah için. Hac umre, hac umreye dahildir. Fe in uhsirtum, eğer men oldunuzsa, ya bir düşmandan dolayı ya bir hükümetten dolayı sizi men ettiler, geldiniz ta o zamanlar oluyordu, şimdi de pasaport vermez de kalır. Gelirsin Mekke'nin hududuna kadar, emir yok efendim, bırakmıyor şimdi Mekke Şerifi. Dese ne yapacağız? Eğer böyle bir hal rast gelirse size, yahut şahsen aldılar birinizi hapsettiler, gidemediniz. Böyle hasırda, inhisarda kaldınızsa, o vakit femesteysere minel hedi, hedi beraber götürürlerdi. O zaman da böyle kolaylık yok idi. Orada şimdi sürülerce koyun var. Hacı gittiği zaman hemen koyunu alır keser. Ekser ya halk beraber götürür diye. Bu mühimdir bu kadar hacıya koyunu yetiştirmek. Şimdi kolaylık var, yollar, vasıtalar tamamdır onun için. Fakat o zamandaki vasıtalar yok, sürüler yok. Herkes ekseriye beraber devesini beraber alırdı, hediyini beraber alırdı, öyle giderdi. Böyle bir ihsar zamanında yine getirdiğiniz hediye veriniz, Koyunu gönderiniz. Ve la tahliku ru'usekum. İhramdan çıkmayınız başını tıraş etmek suretiyle. İhram müddeti başını tıraş etmeyecek. Hediyini gönderiniz. İhramdan çıkmayınız. Hatta yebluğel hedyu mahallehu. Hediye yerine yetişinceye kadar. Yetişene kadar onlar kestiler mi siz de burada başını tıraş edersiniz. Femen kâne minkum merîdan. Eğer sizden bir adam hasta oldu. Ev bihi ezem min re'sihi. Yahut başında bir kaşıntı hasıl oldu. Malum ya epey bir zaman saç çoğalır, yıkanmak olmuyor. Baş ağrısı veriyor, ekseriya. Yahut kaşıntı veriyor. Böyle bir zahmete düşen adam o vakit Cenab-ı Hakk'ın ruhsatı hasıl olur. Buyuruyor ki başını tıraş etsin. Fefidyetun, bir fidyeyi verir. Bir fidyeyi verir, bir kuyunu keser, başını tıraş eder. Daha hac yapmamıştır. Fakat ihramdan çıkmamak lazım gelir. Madem ki zaruret onu çıkarıyor, bir kuyunu kesmek lazım gelir. Kuyunu yoksa ne yapacak? Min siyamın. Oruç tutacak. 3 gün oruç tutsun. Ev sadakatin, oruca tutamazsa altı kimseye nefaka verir. Ev nüsükin, ev nüsükin yahut nüsük. Zebih, koyun. Fidye diyor burada. Fidyeyi versin. Orucu tutsun, sadakayı versin. <laughs> Nüsük yine koyun manası nedir? Fidye umumine denilir. Fidye sıyam olur, sadaka olur, nüsük olur. Nüsük nedir? Bir koyun kesmektir. Feyza emintum, emin oldunuz mu? Düşmandan emin oldunuz yahut hastalık zeval oldu. Femen temette'a bil umreti, umre ile temettü etmek isten, umre ile temettü ile Allah'a tekarrüp etmek isteyen, o femen temette'a bil umreti ilel hac, hacca kadar o vakit femesteysere minel heyyi. Bak onun tafsilatını verelim de biraz şeylik olsun. Bir adam hacca gitmeyi niyet etti. Evvela evinde bir tevbe, Allah'a karşı yaptığı kusurlardan tevbe ve istiğfar eder. Tevbe umumidir, filan filan günahlardan değil. Ya Rabbi, yaptığım kusurlardan mağfiretini talep ediyorum, tevbe ve istiğfar. Ciddi bir tevbe. Ondan sonra bakar yanında emanetler, kimsenin emaneti filanı varsa sahibine iade eder. Borçlu ise ya borcu verir yahut da borcuya haber verir, der ki ben Hicaz'a gidiyorum, şimdi imkanım yok, müsaade et gideyim. Eğer borcu izin vermezse gitmesi doğru değildir. Borcu izin verir.
Ondan sonra ihrama girmek niyetiyle bir gusül yapar. Gusül lazımdır ama ihrama girmek niyetiyle yapar. Çünkü yolda müsaade olmuyor, evinde yapar. Evinden yaptıktan sonra başlar evvela arkadaş aramaya. O yolda arkadaşın çok faydası var. Çok faydası var çünkü hastalık olur, ölüm olur, birbirine sahip olurlar. Bir arkadaşı olmak mühim. Fakat bizim son gördüğümüz Salih Bey gibi bir arkadaş olursa bütün dünyaya değer. Sağlam bir arkadaş olmak, beraber bulunmak, fedakar bir arkadaş, yalnız sözle değil. Onu bulduktan sonra ailesinin gelip gelinceye kadar nefakasını temin eder. Ailesine lazım gelen masrafı gelip gelince mesela bir aylıktır, bir aylık masrafını teslim eder. Ondan sonra geniş olmak üzere sıkıntıyla değil, kendine yol harcılığı, yol azığını alacak. Aldıktan sonra, guslü de yaptıktan sonra gidecek. Kabe-i Muazzama'nın hürmeti için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dört tarafına mikat tayin etmiş. Mikat yani vakit. Girecek ihram vakti. Doğrudan doğru ihrama girmeden oraya gitmek onun kadrine karşı bir noksan. Ve hacinin de niyetine göre ihrama girmek. İhram nedir? Bizim hamamda girdiğimiz hali peştemal, fakat onun geniş tarafı. Bu o mevsimde, oralarda bu daha mühimdir. Sıhhate faydası var. Hava içinden işliyor, terlemiyor. Sıhhate nafi'dir. Zaten setir vardır. Tamamdır. Evet, ihrama girmek. İhrama girer. İhramın yerleri dört yerinde beyan etmiştir. Bizim memlekette denizden giderse Rabık Dağları var. Rabık Dağları'nın karşısında yer tayin etmiş. Vapurda iken orada ihrama girecek. Eğer yolda karadan giderse Şam'ın Cühfe namındaki olan mikatı oradan girecek. Eğer tayyareyle giderse tayyarenin mesafesi pek kısa olduğundan adeta Yeşilköy'de. Yeşilköy mikat olur. Başka mikat değil. Fakat Yeşilköy'de ihrama girdi mi zamanımızda hele memleketimizde görünecek bir hal tuhaf oluyor. Öyleyse ne yapacak? Tayyareye gidecek. Tayyarede oturduktan sonra yavaş yavaş elbisesini çıkarır, ihrama giyer. İhrama girdikten sonra da lebbeykelere başlar. Lebbeyke lebbeyke Allahümme lebbeyke la şerike lek. Lebbeyke innel hamde vel mülke lek. Ve şükr la lebbeyke innel hamde ve şükre lek. Buna devam eder. Yani tekbirlerde her zaman sevaplıdır. Lakin Resul-i Ekrem burada bunu münasip görmüştür.
Tekbire girdi. Girdikten sonra ihrama girdi. İhramdan sonra mikate girdi. Mikatte ihramındadır ya, doğru Kabe'ye gidecek. Tarif ediyor, Cidde'ye falan artık vesaire dahildir. Haram-ı Şerif'e gider. Haram-ı Şerif'e gittiği zaman şimdi delillerin duzağına düşer. Delil adam beraber veriyor, gönderiyor şeyli bir dualar. Bizim mevlud duaları gibi muratteb dualar. Duaları okuyor fakat ne hacı bilir ne duadır, ne kendisini bilir. Lisanları Arap lisanı olduğu için dualar muratteb geliyor. Hoşuna gidiyor, bir duagu delil veriyor yanına. Epey bir para da hacılardan alıyor duagu için. Halbuki hacı bunu yapmazsa dese efendim ben duamı bilirim. Duaguya da lüzum yok. Zaten kendi giderse, kalbine geleni söylese, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Ekseriye bu dua ile tavaf etmiş. Bazen de Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ile etmiş. Bir de kalbidir. Kalbinde ne gelirse Halık'ından istese daha hayırlıdır o duadan. Ondan da iktifa etmiyorlar da dua kitapları tertip etmişler. Birinci şevt, ikinci şevt 7 defa duruyor ya, şevt ismini koymuş. Her şevtin ayrı dua böyle. Bunun çok gayesi paradır. Para bir yere girdi mi bozar. Yapmasa daha hayırlı. Fakat bunun imkanı da yoktur. Herkes yapar bunu. Gider evvela tavafa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in girişi. Bab-ı Safa. Şimdi hemen hemen gayb oldu onlar. Bab-ı Safa, Merve ile Safa iki dağdır. Zaten Medine-i Mekke-i Mükerreme bir dereden ibarettir. Ta Arafat'a kadar. Mekke'den Arafa'ya kadar bir deredir. Fakat intizam ile genişletmişler falan filan geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bab-ı Safa'dan girmiş. Bugünkü mevcut olan Bab-ı İbrahim, Bab-ı İbrahim ismini de kaldırmışlar da Bab-ı Abdülaziz demiş. Çok tantanalı bir kapı. Göreceksiniz ki fevkalade bir şey. Fakat o zillet dua yeridir, tantana yeri değildir. Neyse olmuş o. O biri kapıların 21 tane kapı vardı Ravza-i Mutahhare'nin, yani Haram'ın. Her kapının üzerinde yazısı vardı. Babul Cihad, Bab-ı Ali, Bab-ı Dave, Bab-ı İbrahim böyle vardı. Hacı hangi kapıyı kendine ihtiyat etmişse oradan gelip gelirdi. Şimdi öyle değil. Kapılar daha fazlalaşmış. Belki 21-31 olmuş. Lakin hiçbirisinde yazı yok. Yalnız en büyük kapı ki Bab-ı İbrahim'in yerinde yapılan kapıdır. Ona Bab-ı Abdülaziz dedesinin ismini koymuş oradadır. Şimdi zaruri o kapılardan girer. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan girmemiş. Bab-ı Safa'dan girmiş. Bab-ı Safa'yı nasıl tayin edecek? Bab-ı Safa yok. Bab-ı Safa tam Kabe'nin kapısının karşısında düşer.
Eskiden. Gider o Baba İbrahim'den yan gider. Gider, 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 bakıyor ki Kabe'nin kapısı çıktı. İşte o Baba Safa'dır, tayin eder artık. Oradan gitmiş Resul-i Ekrem, inmiş aşağıya. İnerken İbrahim Aleyhisselam, makam İbrahim var sağında. Zemzem de vardı solunda. Zemzem ile makam İbrahim'in arasında bir kapı vardı ki Bab-ı Selam derler. Bab-ı Selam Medine-i Tahire'de doğrudan doğru Harem-i Şerif'in bir kapısıdır. Mekke'de de bu kapı Bab-ı Selam'dır. Bab-ı Şeybe, Bab-ı Selam buydu. Fakat bu kapı kalkmış da yanındaki demirleri bırakmışlar belli olsun diye. Şimdi o da yok ya, onları kaldırmışlar. Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem onun önünden doğru Hacerül Esved'in karşısına çıkmış. Ve zaten de sünnet bize de aynen budur. Hacerül Esved'in karşısına çıktığı zaman mümkün ise tavaf eder. Değilse elini sürer tavaf eder. Değilse Allahu Ekber'dir, geçer. Solunu Kabe'ye karşı, sağını haramda, böyle mümkün olduğu kadar harama bakarak böyle tavafa başlar. Gider, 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 dondu mu orada bir tavaf bitiyor. Allahu Ekber der yine. Hacerül Esved'in karşısında Allahu Ekber. İsterse zaten o tavaflarda daima o dua ile meşgul olmalı, kapalı değildir. Böyle 7 defa oraya geldi mi tavafı biter. Tavaf bitti mi sünnet-ü tavaf var. Tahiyyetül meclis sünneti yok orada. Sünnet-ü tavaf da makam İbrahim'in arkasında mesnundur, orada yapar. Yani sünnetidir. Fakat bugün makam İbrahim de yok. Hele olduğu zaman orada yok. Başka yere götürmüşler, o makam İbrahim olmaz. Makamdan murad o toprak, o yer, o arsadır. Bugün Kabe-i Muazzama'nın taşlarının hepsini İstanbul'a getirseler, bir bina yapsalar Kabe olmaz. Çünkü Kabe değildir de o makamdır. Makam İbrahim de Kabe'nin karşısındaki olan yerdi ki İbrahim Aleyhisselam oraya devam etmiştir, odur. Fakat her neyse düşünmüşler, onu götürmüşler, ta köşeye koymuşlar ki yol genişlesin. Fakat geniş de olmamış çünkü yine sıkıntı bir yere koymuşlar, hacı da yine müşkülat çekerler. Neyse o mevzu başkadır. Orada iki rekat sünnetini kıldı mı? Tamam oldu. Tamam. Çıkacak sahaya. Sahaya çıktı mı sahi tavaf ile Safa ile Merve'nin arasındadır. Eskiden belliydi hudud. Şimdi bina muazzam yapılmış, mermerlerle döşenmiş, yukarı